Hello.
Hello arkadaşlar.
Oh. <laughs>
Neden? Neden bütün şanssızlıklar bizi buluyor? Tamam.
Arkadaşlar biz güzelliğiz.
Sus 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 sus.
Gelelim mi abla?
Şuraya geçecek şuraya.
Evet. Evet.
Hiç bozuntuya vermiyoruz.
Evet.
Bugün sizlerle beraber her 4 günde biriktirdiğimiz parayla aldığımız kulaklıkları açacağız. Evet.
Evet. Nereye gitti herhalde sorarsanız biz kaç kişiyiz sormasayım?
Kulaklığımız.
2. O yüzden.
Evet, sus Kaan. Ne? Kaan orada açık. Gel buraya yanıma gözük.
Ama dur şu arkada makas var.
Başar arkasından.
Aldım ben.
Evet. Ben açtım bile.
Ben makas almaya gittiğim için açamadım.
Çok güzel. Çok güzel.
Lan.
Evet.
Heh.
Bakmayın öyle 4 günde 4 gün dedik. Hem Bluetooth'lu hem de kablolu arkadaşlar.
Evet. Ben basmaya bassaydım.
Arkadaşlar. Çok güzel. Ses geçirmez. Oha. Kaan çok garip. Böyle büyüyor da. Ben küçük boyunda kullanmayı tercih ederim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Benimki de, ikimizinki de aynı beyaz. İkimiz de beyaz seçtik. İyi.
Biz beyazcıyız arkadaş.
Yeah. Bu büyük masa sanırım bana çok büyük geldi.
En küçük boyunda kullanabilirsin. Arkadaşlar böyle tuşları var bir de üstünde şurasında.
Ses açıp kapamak için Bluetooth'da.
Şimdi bak. Kapat. Şu kapat. Şu M ne demek bilmiyorum. Şu ileri sade, bu ilerlet demek galiba. Ses arttırma, ses kapatma.
Ablacığım ben de sana diğer detayları göstereyim.
Geri alma, ileri alma, işte şeyleri şarj adaptörleri.
Arkadaşlar. Evet. Kulaklık size'ı. Bu da kulaklık şeyimiz.
Şarj Kaan. Tamam. Şurada şarj adaptörlerinin girmesi için yeri var.
Evet, belki burada, belki de.
Buraya böyle. Ama Bluetooth'lu. Makas ver bana.
Abla sen kapatma tuşunu gösterdin mi?
Gösterdim. Hepsini gösterdim. Arkadaşlar çok güzel ya. Çok beğendim. İçi böyle yumuşak. Harika. Biriktirdiğimiz paraya değdi mi? Bence değdi.
Açayım şunu bir. Ne yapıyorsun Kaan?
Bunu döndürerek kastım.
Aa.
Döndürerek kastırılıyor.
Arkadaşlar benim makasla açmaya, kesmeye çalışıyorum ama döndürerek açılıyormuş.
Arkadaşlar kulaklığın uzuna bakın.
Şu pamuk şekere takılan şeylerden takmışlar. Çok güzel.
Arkadaşlar kulaklık elim kadar neredeyse boyu.
Kaan bir zahmet. Şimdi bir deneme yapacağım.
Hey hey. Ben de o sırada su sahibini aslan.
Evet.
<laughs> O.